Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Asya. Dün ben bir alışveriş yaptım arkadaşlar ama orası çok kalabalık olduğundan dolayı sizlere çekemedim. O yüzden bugün sizlere hem kombinlerimi tanıtacağım hem de üstümde göstereceğim arkadaşlar. O zaman ilk kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, L C Waikiki'den aldığım ilk kombin. Bu şekilde bir kapalı pembe renginde evde giyilebilecek rahat bir eşofman aldım arkadaşlar. Böyle bir iple. Moru da vardı ama ben pembesini tercih ettim. Böyle arkadaşlar. O zaman şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. Bence çok güzel arkadaşlar. İçi yumuşacık ve bayağı bir pamuklu. En iyisi uzağa gideyim şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle. Çok güzel. Bence uygun. L C Waikiki'den ilk aldığım eşya. İkincisine geçelim o halde. Evet arkadaşlar, ikinci kombinim. Böyle bir sweatshirt. Arkadaşlar cidden çok güzel. Böyle gömlek gibi bir şey var. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın böyle. Gömleğin şeyi yapışık böyle. Ve buradasında New, New Icon B A New Icon B yazıyor. Böyle bir şey. Bunun grisi de var arkadaşlar. Buraları yeşil. Burasında yine gömlek tarzı şey var. Kolları yine aynı. Sadece rengi gri ve burası yeşil arkadaşlar. Ama şu an benim gösterdiğim size bunun rengi açık pembe ten rengi gibi bir renk. Çok güzel. Hadi o zaman deneyelim. Evet arkadaşlar, bu şimdi size gösterdiğim gömlek tarzı olan tişörtün altına giyeceğim kışlık bir tayt. Bayağı bir kaliteli. O yüzden L C Waikiki'yi hepinize öneriyorum arkadaşlar. Her yaş var. Böyle arkadaşlar. Ve bu yeni çıktı arkadaşlar.
Mükemmel bir tight. Şimdi devam edelim o halde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kombinim böyle. Bence çok güzel ve cidden eğer rahat seviyorsanız direkt sizlere bu kombini öneririm arkadaşlar. Bayağı kaliteli ürünler ve cidden kalitesi mükemmel. Evet arkadaşlar, o zaman diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kombinim böyle. Ben çok iyi. Değil mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu yazılar altın renginde. Çok sevdiğim için öyle yazıları. Böyle kolları tekrar uzun, içi yumuşacık ve gayet de güzel. Ve burada da bir detayı var şöyle. Burada da bir süsü var arkadaşlar, süs. Bir fiyonk. Böyle. Bir de burada bir çarpı var. Evet arkadaşlar, böyle. O zaman şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişörtü giydim. Çok rahat. Etiket kesmeyi unutmuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle. Yani çok rahat. Tam bana göre. Ben tişörtü sıkı sevmiyorum. Rahat daha güzel oluyor. Yine taytım böyle. Bayağı bir kalın. Tam kışlık arkadaşlar. Mükemmel. Oradan da bir çorap alırız. Tamamdır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Sizleri de İzmir Park'taki L C Waikiki'ye veya L C Waikiki mağazalarına bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.